Hazır mısın?
Hı hı.
Nane. Anne. Ata. Nene. Anan.
Anam.
Aferin. Anneanne. Sana zor bir kelime.
Anneanne buraya sığar mı?
Aşağıya yazabilirsin.
Aynen, ben de aşağıya yazayım. Ya da buraya kısa bir şey de altı anneanne yazayım.
Oraya o zaman na. Na.
Na. Na.
Anneanne dedim oraya. Aferin. Et.
Et.
En. En. Ta. Ta. Ta.
Ta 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 ta.
Ta.
Bir dakika.
Ta yerine mi yazıyorsun?
Bir dakika.
Aferin, doğru gidiyorsun. Bakayım. Göster elini.
Hı hı.
T. <laughs>
T.
T. Niye önce elini yazıyorsun Ebrar?
T. Böyle miydi acaba?
Bakayım. Sen karar ver.
Böyledir. Kesin kesin.
Annene. Annene.
Neydi acaba?
Annene. Zor dedim. Annene. Eline sığmaz o. Gel de şeye yaz. Kağıda yaz.
Aa, yanlış yaptım.
Annene.
Annene.
Evet.
A. An.
Eline sığmaz anneciğim.
Nene. Sığar. Ben sığdırıyorum.